KloranTV ekranlarından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Küçük Oyunlar Kuşağı'nda Muddy Heights diye bir oyun oynuyoruz. Bu oyun çok garip bir oyun. Bayağı garip bir oyun. Ee, hikayede olay şu. Adam böyle teras gibi bir yere çıkıyor. Ondan sonra içeriye girmeye çalışıyor. Tuvaleti geliyor. Kapının kolu kırılıyor. Şurada şu zımbırtı kapının kolu. Kırık malum. E, içeriye giremediği için adam bir yere yapmak zorunda. Olay da bundan ibaret. Siz zaten adamın yaptığı şeyi yönetiyorsunuz. Burada adama yiyecek yedirtebiliyorsunuz parayla. Aşağıda insanlar falan var. Araçlar falan geçiyor böyle. İşte şurada secret'lar var. Bu secret'ları yaparak ekstra para falan kazanabiliyorsunuz. Çok iğrenç, çok fantastik, çok keyifli bir oyun. Ya hiçbir şey yok aslında oyunda. Birazdan yapacağım çünkü. <laughs> Neyse çok konuşmayayım bak. Uçan kuşu vurmaya çalışıyorsunuz. Mesela burada yapacağınız mes- şey e, şu şekilde fıydırıktan mesela. Mesela yola sürdüm bayağı bildiğin. İnsanlar kayıp kayıp düşüyor. Bak Mary Business. Şu adama e, kravatlı adamlara şey bok değdirdim az önce. Ondan ötürü oldu. Gizli gizli şeyler var böyle. Onları yakalamaya sonra restart deyince mesela para. Ne alınıyor? Bak burada hepsi yazıyor. Biber. Make your poopy first impact larger. Makes your poop great see making it slight better. Makes your poop lighter. Bu ne? Makes your poop larger. Makes your poop move faster. Makes your poop leaves bigger splatter. Makes your poop bouncer high. Bu da fazla para kazandırıyor herhalde. Aynen. Makes your poop get a high score. İlk başta bunu bir alalım da. Her zaman böyle ilk parayı kazanmaya bakalım. Mesela burada ilk bir tane secret yapmışız. Ne var mesela? Soil lamp. Lambayı tutturmaya çalışıyorsun. Şu şekilde. Aynen soil lamp oldu. Mesela crash yapınca dört yüz para veriyor. Hadi bir, bir tane daha. Ah be, yetişmedi. Arabayı patla şey yaptım ya, crash yaptım ya, ondan ötürü bak ne biçim insanlar çarptı onlar. Her ölen insana ekstra para alıyorsun. Tabii ki araba kaza yaptırtırsan da ekstra para alıyorsun. Oyun bu şekilde. Mesela bin altı yüz paramız oldu. Ne alalım? Şunları alalım hepsini tek tek. Zaten başka bir şey alma opsiyonunuz yok. Hani alıyorsunuz o kadar yani. Kuşu vuralım. Hadi be, vuramadım. Valla uçan kuşu vuruyorsun. Çok fena bir durum. Şöyle yapalım. Mesela yola çıkalım. Tekerleklerine getirirsen arabanın, araba kaza yapıyor. dört yüz crash parası kazanıyorsun. Mesela bak orada çarpanlar az para veriyor. Mesela çarparak ölenler ama işte e, bokun şeyine basınca böyle e, neydi o? Sıçratmalarına falan basınca daha fantastik paralar kazanabiliyorsunuz tabii. Mesela bak bin para daha oldu. Ne alayım? Şunları da alayım.
Sen kuş... Kuşu vuramıyorum ya. Arkadaş o kuşta bir... Aa bak adamın kafasından vurdum bu sefer. O da bir şeymiş. Achievement gibi bir şey. Secret. Abi çok iyi ya. Tiplere bak. <laughs> Ne biçim kaçıyorlar. Bak bak bak. Banka çarptı. Onu da devir. <laughs> Abi çok iyi ya. R. Şunları da aldım. Aynen her şeyi aldım. Artık buradaki şeyleri yapmam lazım. Secret. Mesela Flashed. Bunda şey, şu ortadakini vurmaya çalışıyorsunuz. Aynen böyle. Hop crash. Hop crash. on numara beş yıldız para kazandırdı yalnız. Uh. Bak nereden bıraktım. Mükemmellik ya. Abi çok iyi oyun değil mi? Cookie Doodle Pie, Bone Fruit. Ha şeyi vuracaktım. Dur kuşu vuracağım. Hadi be kaçırdım. Gel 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 sekti. <laughs> Abi çok güzel ya. Tiplere bak. <laughs> Ne yapayım ne yapayım. O kuşu vuramadım hala ya. Onu bir bu gitsin öbürünü vurayım dur. Aa, gene kaçtı. Bu sefer vuracağım o kuşu dur. Dur dur bu sefer kaçar yok. Oha! Lastik gibi uzadım lan. Bug'ı kes. Severe geldik yine. Kuşu vur lan. Yes! Uçan kuşlar, martılar, yeşil tatlı bir bahar. Hiç acımam. Ne bu? Brown fruit. Meyveleri falan vuracağım. Ha window clear. Şey bu arabanın camına vurmaya çalışıyorsun. Ah vuramadım. Yok vuramıyorum. Bir daha. Again. Hadi be. Iskaladım. Aa. Space'e basınca zıplıyormuş lan. Öyle mi oldu acaba? Az önce fark edemedim ama. Yoksa benim elim Space'e gitti de mi ben bastım acaba? Oo bak bu güzel oldu. Nice. Sıçramam kendi üzerime yapıştı. Nice. Şu camlardan birini bir vursam fena olmayacak ya. Ta nereden vurdum be. Ya. Aa zıpladım. Dur dur hocamı vuracağım ben.
Boom! Bak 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 bak. Araba üzerime üzerime geliyor. Kanka bir arabanın altında çok pis etmiş yalnız. Şuna bak abi. <laughs> Nasıl ölüyorlar ya. Kafaya bak ya. <laughs> Abi çok iyi bu ya. Başka dump to dump. Nasıl bir şeydi ya? Brown fruit. Meyveleri mi vuracaktım? Ne yapacaktım? Şu meyveyi mi vuracaktım acaba? Aa, bankı yıktım. Arabayı yıktım. Araba onu yıktı. Her yer her yerde. O meyve yerini vurmam lazım. Dur. Büyük ihtimal orası. Yes. Aynen vurdum. <laughs> Ne var? Dump the dump. Neydi bu? Karşı duvarı bizim duvarı mı vuruyordum? Ne yapıyordum? Öyle bir şeydi herhalde. Hayır. Öyle değilmiş. Kaldırımdan kaldırıma. O da değil herhalde. Dur bakayım. <laughs> Osurarak gönderdi arada. Hı. Çöp tenekesine mi atıyorduk direkt yoksa? Dur ya. Belki odur. Aa, çık oraya. Çıkamadım. Dur ya, belki onun içine girmeye çalışacağım. Aynen. Abi nereyi vurdum ya? Hani şu başarı. Hardcore başarıdır yani. Ha, hiçbiri de ölmüyor ya. Dur dur. Bir onu deneyeyim, belki o değildir. Belki de odur. Arkadaş bir vuramadım oraya ya. Aynen be. Arkadaşlar oyun bu. Gördüğünüz gibi mısır parçacıklı arkadaşımız. <laughs> Çok iyi ya. Dur biraz daha insan öldürelim. Crush.
Crash. Crash. Yeah. <laughs> Dayıoğlu büyüksün. Sen büyüksün aslında daha doğrusu. Gençler oyun bu. Ah, bu oyuna ben oyun puan metresinden benden bir sekiz çalışır. Hani daha kapsamlı bir oyun olsa eyvallahtı da hani on falan gelebilirdi. Yemekler olsun, işte haritalar olsun, yeni yeni versiyonlar olsun. Belki olsa daha iyi olabilirdi ama geliştirilebilir. Keyifli bir oyun. Hani <laughs> abi çok iyi ya. sekiz yani oyun puan metresinden. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Yorum atmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.